Merhabalar, yine bir sorumuz var. Sorumuz MEBİ yayınlarından. Şekilde ayrıt uzunlukları logaritma 2'ye 81, logaritma 3'e 25, logaritma 5'e 32 birim olan içi boş bir dikdörtgenler prizması şeklinde bir kutu verilmiştir. Bu kutunun içine en fazla kaç tane birim küp? Birim küp yerleştirilir diyor. Dikkat edelim, birim küp. Şimdi burada sorunun mantığı biraz derindir. Derinliğe inersek eğer, şimdi burada ben burada birim küp dediği için şu şekilde başlayacağım. Mesela logaritma 2'ye 81'den başlıyorum. Logaritma 2'ye 81 için ben şöyle bir yöntemle çözeceğim. Sizin farklı yönteminiz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu normalde logaritma 2'ye 128 ile logaritma 2'ye 64 arasında bir sayıdır. Logaritma 2'ye 81. Logaritma 2'ye 64 normalde logaritma 2'ye 2 üzeri 6'dır. Burası logaritma 2'ye 2 üzeri 7'dir. Yani şu 6'yı alıyorum. Şunu ifadeyi tekrar yazıyorum. Logaritma 2'ye 81 küçüktür 7. Yani logaritma 2'ye 81 6 ile 7 arasında bir sayıdır. Ben bunu yaklaşık olarak 6 olarak alırım. 6 olarak almamın sebebi logaritma 2'ye 81'in değeri 6 küsür. Mesela 6,2 gibi bir şey olsun. 6,2 gibi bir şey olsun. Şimdi bu küsuratlarda mesela şöyle düşünün. Bir rafınız var, bu sorundan bağımsız bir rafınız var, kitap rafınız var. Kitapların uzunluğu her biri 1 metre olsun, 1 metre olsun. Siz 6,2'lik bir rafa kaç tane kitap yerleştirebilirsiniz? 1 metrelik boyutunda, biraz abarttım da 1 metrelik boyutunda 6 tane yerleştirirsiniz. Geriye kalan 0,2'lik boş kısmın bir hükmü yok. Çünkü oraya kitap yerleşemez. Ondan dolayı ben tam sayı olarak düşünüyorum bunu. O zaman bunu yaptım. Aynı mantıkla şimdi şunu yapıyorum. Logaritma 3'e 25 kimle kim arasında? Logaritma 3'e 27 ile logaritma 3'e 9 arasında. Bu 3'e 9 ve 3'e 27 seçmemin sebebi tam sayı çıkıyor bunların sonucu. Burası nedir? Normalde logaritma 3'e 3'ün karesi. Burası nedir? Logaritma 3'e 3'ün küpü. 2'yi başa alıyorum burada. Logaritmadan kurtuluyorum. Logaritma 3'e 25. 3'ü başa alıyorum. Logaritmadan kurtuluyorum. 3. Logaritma 3'e 25, 2 ile 3 arasında aynı mantıkla. Buradaki aynı mantıkla 2 ile 3 arasında ise ben 2 olarak alırım. Şurayı da 2 olarak aldım. Şurayı 6 olarak aldım. Aynı mantıkla şunu yaparsam logaritma 5'e 32 normalde nedir? Logaritma 5'e 32. Logaritma 5'e 32 logaritma 5'e 125 ile logaritma 5'e 25 arasındadır. Yani burası zaten 2'dir artık. Şurası logaritma 5'e 32. Şurası da logaritma 5'e 125 nedir normalde? Logaritma 5'e 5'in küpü, 3'ü başa alırsak logaritmadan kurtuluruz. Yani 3. Bu da 2 ile 3 arasında bir sayı. Bunu da 2 olarak alırım. Ne oldu? Ayrıtları 2, 2, 2 ve 6 birim olan bir dikdörtgenler prizmasının hacmi nedir? 2 çarpı 2 çarpı 6 24. 24 birim küp olan bir dikdörtgenler prizması içine kaç tane bir birim küp yerleştirilir? Tabii ki de 24 tane. Bu şekilde çözüyoruz. Teşekkürler, sağ olun. Merhabalar, çok güzel bir sorumuz var. Yorumlama gücümüzü artıran bir soru. X pozitif bir gerçek sayı olmak üzere 2 üzeri log 3 çarpı 7 üzeri log 42 eşittir 14 üzeri log x olduğuna göre x nedir? Şimdi burada çıkış noktamız ne olmalı? ÖSYM soruları da öyle ya. Orada bir noktayı yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. ÖSYM sorularında bir nokta var. O noktayı yakaladığımız anda sorunun çözümü direkt geliyor. Peki ben burada ne yapabilirim? Burada yapabileceğim tek şey şu 42'yi parçalamak. Şuradaki 42'yi parçalamak. O zaman bu nedir normalde? 2 üzeri logaritma 3 çarpı 7 üzeri logaritma 2 çarpı 3 çarpı 7 eşittir 14 üzeri logaritma x. Burayı yaptıktan sonra devam ediyorum. Normalde bu 2 üzeri logaritma 3 çarpı bunlar şu 7 üzeri logaritma 2 çarpı 3 çarpı 7'yi ben şu şekilde yazacağım. 7 üzeri logaritma 2 çarpı 7 üzeri tabi şöyle 7 üzeri logaritma 3 çarpı 7 üzeri logaritma 7 eşittir 14 üzeri logaritma x. Bu şekilde yazdım. X tabi. Şimdi neden şu şekilde yazdım şurayı? Çünkü tabanlar aynıysa kuvvetleri topluyorum. Kuvvetleri topladığım zaman da logaritmada kuvvetler çarpma işlemine dönüşüyor. Onun için bu şekilde parçaladım. Devam ediyorum o zaman. 2 üzeri logaritma 3 çarpı 7 üzeri logaritma 3'ü aynı tarafa alıyorum. Şunla şunu. Daha sonra 7 üzeri logaritma 2 çarpı 7 üzeri logaritma 7'yi şu şekilde yazıyorum. Devam edecek olursam 14 üzeri logaritma x oldu. Şimdi ben şunu şu şekilde düşünebilirim. Normalde 7 üzeri logaritma 2 eşittir 2 üzeri logaritma 7. Yer değiştirebilir. Hani şu özelliğimiz vardı ya, a üzeri logaritma b'ye c eşittir c üzeri logaritma b'ye a. Bu özelliğimiz vardı logaritmadan. Ondan dolayı bu şekilde yazdım. Şimdi devam edecek olursak o zaman ben şunun yerine hemen şunu yazıyorum. Silip yazıyorum bu arada. Hadi şöyle direkt yapayım. 2 üzeri logaritma 3 dedik ya. Şurada kuvvetler aynıysa Tabanlar çarpıldı. Yani 2 çarpı 7 üzeri log 3 yazıyorum çarpı. Artık bunun yerine şunu yazıyorum. 2 üzeri logaritma 7 çarpı 7 üzeri logaritma 7 eşittir 14 üzeri logaritma x. Şimdi burası ne oldu? 14 üzeri logaritma 3 çarpı artık 2 kere 7 14. 14 üzeri logaritma 7 olarak yazabilirim. Burası da 14 üzeri logaritma x. Gördüğünüz gibi tabanları aynı hale getirdim. Eşit, aynı sayıya eşitledim. Şimdi burada tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır yine. 14 üzeri logaritma 3 artı logaritma 7 eşittir 14 üzeri logaritma x. Şimdi şunla şu gitsin. Normalde burası logaritma 3 artı logaritma 7 eşittir logaritma x'tir. Toplama neyi, logaritmada toplama neye götürüyordu? Çarpmaya götürüyordu. 3 kere 7 21 olur. Yani burası logaritma 21 eşittir logaritma x olur. Haliyle logları götür. X kaç çıkar? 21 çıkar. Bu şekilde düşünüyoruz. Teşekkürler, sağ olun. Merhabalar, tam AYT'ye uygun bir soru var elimizde. Ne demiş? Px baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir polinom olmak üzere. Bunu vermiş. Buna göre bize ne demiş? İkinci dereceden bir polinom ise bunu parabol gibi düşünebiliriz. Parabol gibi düşünürsek arkadaşlar. Şimdi mesela ne demiş? Logaritma 2 taban. P logaritma 2 tabanda 3 eşittir. P logaritma 2 tabanda 12 eşitliğini vermiş ve bize bu öncüleri soruyor, sorguluyor. Şimdi ben bir parabol düşündüğüm zaman mesela bir ikinci dereceden bir parabol için f2 eşittir f4 ise buradan simetri ekseni nasıl buluruz? 2 artı 4 bölü 2'den 3 olur. Ya da 1 f1 eşittir f eksi 7 ise bunun simetri ekseni nasıl buluyoruz? 1 ile eksi 7 topluyoruz. 1 ile eksi 7'yi topluyoruz. 2'ye bölüyoruz. Yani eksi 3 olur simetri ekseni. Aynı şey burada da geçerli. O zaman buranın ben simetri eksenini bulmaya çalışırsam ne derim? Bunlar birbirine eşitse logaritma 2'ye 3 artı logaritma 2'ye 12 bölü 2 bana simetri ekseni R'yi verir. O zaman normalde logaritmada toplama işlemi nereye gidiyordu? Çarpmaya gidiyordu. O zaman biz bunu da şu şekilde, yani şu 1 bölü 2, şu 1 bölü 2, 2 şuradan geliyor. 1 bölü 2 şöyle alırsam ve desem ki logaritma 2 tabanında 3 çarpı 12 diyebilirim. Toplama çarpmaya gidiyor normalde. Logaritmada. O zaman burası ne oldu? 1 bölü 2 çarpı logaritma 2'ye 36. Şunu kuvvet olarak şu 36'nın üzerine atabilirim. Logaritma 2'ye 36. 1 bölü 2 de zaten kök olarak gelir. Yani burası ne oldu? Logaritma 2'ye 6 oldu. Demek ki simetri eksenimiz nedir? Logaritma 2'ye 6'dır. O zaman şu ifade doğru oluyor. Haliyle şu ifade yanlış olmuş oluyor. Neden? 2 ile 4'ü topla, 2'ye böl 3. Simetri ekseni 3 değil ki. Logaritma 2'ye 6'dır. Bu yanlış oldu. Peki Px'in en küçük değerini log P log 2 tabanda 6'da alır diyor. Şimdi biz zaten şöyle bir parabol, yine bağımsız, bu örnekten bağımsız bir soru düşünün. Şöyle bir parabol düşünün. Şöyle. Şurası 1 olsun, şurası 5 olsun. Bunun ortası nedir? 3'tür. Ortası 3'tür. Bu en büyük ya da burada en küçük değer var tabii. Şurada en küçük değerini burada almaz mı? En küçük değerini burada alır. En küçük değerini burada aldığı dediğim yer, yani simetri ekseninin yerine koyuyorum. Fonksiyon en küçük değere gidiyor. Şu da simetri ekseni değil mi normalde? Simetri ekseni olduğu için bu da doğru oluyor. Yani 1 ve 3 doğru olmuş oluyor. Bu şekilde düşünüyoruz bu soru için. Güzel bir soruydu. Umarım faydalı olmuştur. Başka sorulara geçelim. Teşekkürler, sağ olun. Merhabalar, yine MEBİ'nin güzel bir sorusu var. Gerçekten çok beğendiğim bir soru. Şimdi soruda bize işte şu ifadeyi vermiş, eşitini vermiş ve bize şunu soruyor. Ln x çarpı ln y'yi soruyor. Şimdi çıkış noktası neresi olmalı? ÖSYM sorularında da bu vardır. O püf noktayı yakaladığınız anda soru gelir. Burada çıkış noktası aslında şu özelliktir. A üzeri logaritma B tabanda C eşittir. B üzeri, pardon, C üzeri, şöyle yapayım. C üzeri logaritma B tabanında A. Bu iki ifade birbirine eşit değil mi? Eşittir. O zaman şu iki ifade de birbirine eşittir. Çünkü bu da bir logaritmik ifade. Yani x üzeri ln y eşittir y üzeri ln x. Aynıdır. Bu iki özellik de aynıdır. O zaman eşitse ben şuraya t dersem şuraya da t derim. Haliyle şurası da t olur, şurası da t olur. Buradan t çarpı t, t kare eşittir e üzeri 8 eksi 2e üzeri 4 artı 2t. Şimdi ben şu 2t'yi şu tarafa alırsam şöyle t kare eksi 2t eşittir e üzeri 8 eksi 2e üzeri 4. Her tarafa 1 ekliyorum. Ekleyebilirim. Burası tam kare olmadı mı? T eksi 1'in karesi. Burası e üzeri 4 eksi 1'in karesi oldu. Kareler gitsin. T eksi 1 eşittir e üzeri 4 eksi 1. Eksi 1'ler gider. T'miz e üzeri 4 çıktı. Şimdi şurada şöyle bir virgül koyayım. Burada t eksi 1 normalde eksi e üzeri 4 eksi 1'e eşit de olması durumunu incelememiz gerekiyordu. Ama incelemeyeceğim ben. Sebebini siz yazın yorumlara neden incelemediğimizi. T eşittir e üzeri 4 çıktı. O zaman t'miz normalde x üzeri ln y değil mi? Yani şöyle zaten bu t'ye eşitti. Peki ben şuranın ln'ini alırsam, şu kısmın ln'ini alırsam, yani şöyle düşünün. Ln x üzeri ln y eşittir ln e üzeri 4. Şu ln x y başa gelir mi? Gelir. Çarpı ln x. Bu 4 de başa gelir. 4 çarpı ln e. Ln e zaten 1'di. O zaman bu ifadenin sonucu ne oldu? 4 kere 1'den 4 oldu. Bu şekilde düşünüyoruz. Umarım soru hoşunuza gitmiştir. Teşekkürler, sağ olun.